Çok mu ciddi aldı giriş? İyi konuşuyor muyum? Düşünmek zor zaten. Burada direkt şak diye söyleyemiyorsun. Siz gelince tıkandım zaten hep. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Efe Mandıracı. Bugün sizlerden gelen soruları yanıtlayacağım. Başlayalım isterseniz. Keşke dediğin bir olay var mı? Keşke sakatlanmasaydım <laughs> diyebilirim. Dizimden sakatlandım biliyorsunuz. Hani ön çapraz bağ ve menisküs ameliyatı oldum. İlk sorunun da bu gelmesi biraz üzücü oldu. Senin için motivasyon mu daha önemli yoksa disiplin mi? Bence her ikisi de çok önemli. Motivasyonunu yüksek tutarsan zaten disiplinli bir oyuncu oluyorsun. Yani bence ikisi de çok önemli. Hiç dövmen var mı yoksa yaptırmak ister misin? Aklında bir dövme fikri var mı? Hiç dövmem yok. Dövme yaptırma fikrim de yok. Belki hani geçici dövme falan hani tasolardan çıkıyor ya. <laughs> Şaka. Yaptırmayı düşünmüyorum. Geçmiş olsun. Sakatlık sonrası fiziksel ve mental olarak neler hissediyorsun? Öncelikle teşekkür ederim. Fiziksel olarak biraz düşmüş hissediyorum kendimi ama toparlayacağız onu, sıkıntı yok. Burada çalışmalarımızı sürdürüyoruz antrenörlerimizle beraber. Mental olarak çok daha iyi durumda olduğumu söyleyebilirim çünkü bu sakatlık bana çok fazla şey kattığını düşünüyorum. Hani yani psikolojik anlamda, düşünce anlamında, olgunluk anlamında çok daha iyi hissediyorum kendimi. Keşke olmasaydı ama <laughs> yapacak bir şey yok. Smaçör pozisyonunda oynamasaydın hangi pozisyonda oynamak isterdin? Smaçörde oynamak istemeseydin ben pasör olmak isterdim büyük ihtimalle. Çünkü pasör çok önemli bir mevki ve ben sorumluluk almayı seven bir oyuncuyum. Bu hayatta kendine ders çıkardığım bir olay vesaire oldu mu? Kendime ders çıkardığım olay. Ya ben aslında olan her şeyden kendime ders çıkartmaya çalışırım yani en ufak bir şeyden bile. Ama öyle hani çok ekstra büyük yani bu soruya cevap vereceğim şekilde olduğunu düşünmüyorum ya da hatırlamıyorum yani. Olsaydı hatırlardım büyük ihtimalle. Doğum günü ne zaman? Ben 1 Nisan 2002 doğumluyum. 1 Nisan doğum günüm. Herkes şaka falan yapıyor zaten. Şaka gibi çocuksun diye. Karantina günlerinde ne yapıyordun? <laughs> Karantina günlerimde ben pozitif çıktığımda ben iki kere Covid oldum. Belki biliyorsunuzdur. İlk başta U20 milli takımında Çek Cumhuriyeti'ne gitmiştik. Orada Covid olmuştum. Geri dönmek zorunda kalmıştık. Hatta Mirza ile beraber olmuştuk. İkincisinde de yakın zamanda oldum zaten sakatlanmadan önce. Zaten iki karantina sürecinde de kulübümüz bize gerekli ekipmanları olsun, hani magnezyumdur, C vitaminidir, hani gerekli takviyeler olsun. Onları bize her zaman gönderdiler, yardımcı oldular. Hani antrenörümüzün bize gönderdiği fitness programıyla toparladık yani çok da ekstra bir şey yapmadık. Fitness yaptık, PlayStation oynadık. Yani tek başıma olduğumda da PlayStation oynadım. Fitness yapmaya çalıştım yapabildiğim kadar. Geçmiş olsun Efe, teşekkür ederim. Kardeşlerinin de voleybolcu olmasını ister miydin? Yani zaten bir tanesi çok küçük, Amine, 5 yaşında.
Kendi kararlarını kendileri versinler diyorum ben. Hani isterdim ama yani. Oynamalarını isterdim. Bir spor yapmalarını isterdim. İlla voleybol olmasına gerek yok yani. Hani bir sporla uğraşmalarını isterim. Bakalım zaman neler gösterecek. İkisi de daha küçük. Bu kadar başarılı olmanın arkasındaki en büyük etken nedir? Çok çalışmak, düzenli çalışmak, disiplinli çalışmak ve hiçbir zaman vazgeçmemek. Zaten her sorulan soruda da bunu söylerim yani. Hiçbir zaman vazgeçmemek, peşini bırakmamak. Sence olmak istediği yerde mi yoksa daha var mı? Öncelikle olmak istediğim yerdeyim. Çok güzel bir ailenin içerisindeyiz Arkas Spor Kulübü olarak. Ama daha çok gencim, daha çok yolum var. Tabii ki gelecekle ilgili planlarımız var. Yani hiçbir zaman bana zaten en iyisi olsam bile o bana yetmeyecek çünkü yani her zaman daha fazla çalışacağım, daha fazla emek harcayacağım. Et mi sebze mi? Biraz et, biraz sebze. Daha çok et. <laughs> Daha çok et. <laughs> En sevdiği yemek? Benim ızgara, mangal. Izgara ve mangal çok severim hani yani et. Özellikle soğan. Mangallı soğan. Başarıya gidecek yolda sence atılacak en büyük adım ne? Risk almak bence. Risk alarak çok güzel şeyler başarabileceğimizi düşünüyorum. Voleybol oynamaya nasıl başladı? Ben ortaokuldayken Kuşadası'nda Arife Bayram Bayozlu Ortaokulu'nda okul takımında oynuyordum. Okul takımında biz turnuvaya gittik ve turnuvada oynayışımı beğenen bir hakem beni bir takıma davet etti, bir takıma çağırdı. Ondan sonra o takım da uzaktaydı, İstanbul'daydı. Ailem İzmir daha yakın olduğu için İzmir'e gelmemi istedi. Yani onlara da kolaylık olur diye gidip gelirken. Ondan sonra İzmir'e geldim. Altyapı hocalarımız da beni beğendiler. Arkasının altyapısını aldılar. Ondan sonra voleybola arkasında altyapıda başladım diyebilirim yani. Neden 9 numarayı seçtin? Ben Aydın Kuşadası doğumlu olduğum için, Kuşadası'nın Aydın'ın da plakası 09 olduğu için oradaki 9'dan aldım forma numarama yerleştirdim 9'u. Ne tarz müzikler dinliyorsun? Senden birkaç şarkı önerisi alır mıyız? Ben genelde rap dinliyorum. Hepsini sevdiğim için öyle aklıma şu an önereceğim bir şarkı gelmedi ama genelde yabancı ve Türkçe rap dinliyorum. Milli takımda en unutamadığı anı neydi? Rusya Olimpiyat ikinciliğini kazanmıştı o sene. Onları yenmek beni çok mutlu etmişti yani. En unutamadığım anlardan bir tanesi oydu ve iyi oynadığım için aklımdan gitmedi yani. Ama milli takımda oynadığımız tüm maçlar tabii ki bizim için çok özel. Yapmayı en sevdiği aktivite. Benim son zamanlarda en sevdiğim aktivite PlayStation oynamak. PlayStation oynuyorum evde sadece. Arkadaşlarımla tek başıma fark etmiyor. Her zaman PlayStation oynuyorum.
Smaçör olmaya nasıl karar verdin ve nasıl geliştirdin? Voleybola başlarken ufaktan zaten bir belli oluyor. Hani benim kendim ben smaçör olmak istiyorum ya da hani libero olmak istiyorum, pasör olmak istiyorum diye gittiğim bir şey olmadı. Nereye yatkınsa antrenörlerim oraya yönlendirdi. Ben de o yönlendirdikleri alanda kendimi en iyisini yapmaya çalıştım. En iyi şekilde geliştirmeye çalıştım. Hayatında aldığın en doğru kararın ne olduğunu düşünüyorsun? Hayatımda aldığım en doğru kararın voleybola başlamak olduğunu düşünüyorum. İlgilendiğin başka sporlar var mı? Varsa neler? Spor amaçlı hani yüzme olsun, hani futbolla ilgilenirim. Futbol izlemeyi severim. Basketbol izlemeyi severim. Basketbolla ilgilenirim. Yani futbol oynamayı çok sevmem. Zaten bizim için şey yani risk. İlgilendiğim sporlarda futbol, basketbol ve yüzme. Yani yüzmede insanları çok tanımam ama kendim yüzerim spor olarak. Boyun kaç? Boyum 2 metre 3 santim. Boyunun senin için avantajları ya da dezavantajları nelerdir? Avantajları hani benim yaptığım işte hani voleybolda uzun boylu olmak her zaman büyük avantajdır. Zaten hani bunu açıklamaya gerek yok. Dezavantajı olduğunu düşünmüyorum. Yani öyle ekstra ekstra da uzun bir insan değilim yani her yere sığıyorum, ediyorum. Bir tek uçakta biraz sıkıntı yaşıyorum. Hani geniş bir yer gelmediği zaman. Voleybolu bıraktıktan sonra antrenör olmayı düşünüyor musun? Yani daha bunu düşünmek için çok erken ama zaman neler gösterecek tabii ki bilemeyiz. Olabilir. Neden olmasın? Eğer voleybolcu olmasaydın ne olmak isterdin? Yüzücü. Yüzücü olmak isterdim. Voleybolda en büyük destekçin? Voleyboldaki en büyük destekçim tabii ki ailem. Onları çok seviyorum. Kendinde en sevmediği huyu. Ben biraz çabuk sinirlenirim. Böyle biraz agresif bir insanım böyle sinirlendiğimde. Sinirlenip agresif bir insan oluyorum. O huyum biraz <laughs> kötü yani. Çabuk sinirlenirim. Neden Paris kedinin adı? Şimdi şöyle, Paris hani pis pisi ya. Şimdi pis pisi var. Paris'te de P ve S harfi olduğu için o pis pisi yani Paris, Paris dediğimde bana bakıyor. O yüzden hani P ve S olduğu için bana bakmasını istediğim için yani pis pis demek yerine Paris dedim. Adı da güzel yani bence. Bir gününüz nasıl geçiyor? Günde kaç saat uyuyorsunuz ve kendinize zaman ayırabiliyor musunuz? Bir günüm sabah kalkıyorum 9.30-10 gibi kahvaltımı yapıyorum. Kahvaltımı yaptıktan sonra kulübe gelip tedavi oluyorum. Dizim sakat olduğu için tedavi oluyorum. Tedavi olduktan sonra fitness'a başlıyorum. Fitness yapıyorum. Zaten o geçen süre 4-5 saati falan buluyor. Çok uzun sürüyor.
Kendime zaman ayırabiliyorum bu süreçte ama çok fazla zaman ayırmamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince dizime zaman ayırmaya çalışıyorum. Günde kaç saat uyuyorsunuz sorusuna da normalde bir insanın zaten günde 8 saat uyuması gerekiyor gelişebilmesi için. Ben de ona ayak uydurmaya çalışıyorum. Ama tabii ki arada bir kaçamaklar oluyor. Geç yattığımız oluyor, PlayStation'a daldığımız oluyor. Voleybolu iki kelimeyle özetleyecek olsam bu iki kelime ne olurdu? Benim için hırs ve disiplin, çalışmak. Küçük bir yerde voleybol oynuyorum. Keşfedilmek için ne yapmalıyım? Şimdi az önce benim de söylediğim gibi ben de küçük bir yerde voleybol oynuyordum. Kuşadası'nda. Ve yeteneğim olduğunu söyleyen antrenörlerimden dedim ki hani tavsiye aldım, ne yapmam gerekiyor dedim. Onlar da hani bir kulübün seçmelerine gitmemi söyledi. Herhangi bir kulübün. Bizim de İzmir daha yakın olduğu için Arkas Spor'a gelmeyi tercih ettik. Arkas Spor'da seçmelere katıldım. Yani seçmeleri, seçme tarihlerini, aralıklarını, onları konuşman lazım. Onları öğrenmen lazım daha doğrusu. Ondan sonra iyiysen alırlar, kötüysen biraz daha çalışıp ondan sonra gelirsin. Çünkü pes etmek yok biliyorsunuz. Türkiye dışında başka nerede yaşamak isterdin? İtalya'da yaşamak isterdim. İtalya'da. Aslında ben gezerdim ya Türkiye dışında. Yani her yerde yaşamak isterdim öyle. Ama en çok İtalya'da yaşamak isterdim böyle o kültürü görmek isterdim. Daha hiç gidemedim İtalya'ya. Oynamayı en sevdiği pasör. <laughs> Ulaş abim. Ulaş Kıyak abim şu an. Aynı takımda olduğumuz için. <laughs> Aynı takımda başka bir pasör olsaydı onu söylerdim. İdolün kim? Leon. Wilfredo Leon. Sevgilisi var mı? İyi soru. Sevgilim yok. 14 Şubat'ta yalnız girdim Paris'le beraber. <laughs> En sevdiği şarkı. İbrahim Tatlıses'ten Sen Mutlu Ol Yeter.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Şaka. <laughs> Manşetlerimi güzel yönlendiremiyorum. Ne yapman lazım? Şimdi ayağa kalkardım ama <laughs> dizim sakat olduğu için kalkamıyorum. Uygulamada gösterirdim. Ama dizim geçince göstereceğim. Maça çıkmadan önce sana şans getirdiğini düşünüp yaptığın bir şey var mı? Yani bir totemim yok. Totemim benim annemi aramak diyebilirim. Ben her maçtan önce annemi ararım mutlaka. İzmir'in en sevdiğin yeri neresi? İzmir'in en sevdiği yeri yaşadığım yer. Karşıyaka, Mavişehir. Ama spoiler vermeyin.
Listeyi de söyle de. Sizce en iyi maçınız ve sayınız? En iyi maçım olarak ben yine milli takımdaki Rusya maçımı söyleyeceğim. En iyi maçım olarak. En iyi sayım da Altın Lig'de kupayı getiren sayım. Küçük yaşta A takıma çıkıp kendinden yaşça büyük insanlara karşı oynamak nasıl bir duygu? Bu gerçekten çok güzel bir duygu. Yaşça büyük insanlara karşı oynamak benim için gerçekten çok büyük bir tecrübe oluyor. Ve kendimi geliştirmem için mükemmel bir yer olduğunu düşünüyorum. Arkas'la aranda nasıl bir bağ var? Arkas'ın senin için anlamı nedir? İlk geldiğim günden beri gerçekten çok güzel bir aile ortamı kurulduğunu düşünüyorum. Arkas ve bizim aramızda. Yani sadece benim değil, zaten tüm sporculara karşı hani bir aile ortamı kuruluyor. Benim için anlamı tam olarak aile diyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere.